Merhabalar sevgili Sinema Tezgahı takipçileri. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlere soğuk Kasım aylarında içinizi ısıtacak, sizi salya sümük ağlatacak 5 tane aşk filminden bahsetmek istiyorum. Listemizin ilk sırasında bir tane Türk filmine vermek istedim açıkçası arkadaşlar. Bu filmi hala izlemeyen kaldı mı orası tabii tartışılır ama ben gene de önereyim. İlk filmimiz Issız Adam. Şimdi Çağan Irmak'ın bir dönem herkesi böyle salya sümük ağlattığı, Nil Burak'ların Semiramis Pekkan'ların Anlamazdınlarla meşhur olduğu bir film. Zaten bu filmden sonra da Havuçlu Tarçınlı Kek tarifinin çokça istendiğini düşünüyorum açıkçası. Filmin konusu şöyle. Bir kitap dükkanında tesadüfen karşılaşan Alper ve Ada'nın birbirinden farklı iki karakterin aşkını gözlemliyoruz. Alper restoran sahibi, cinsel hayatı sorunlu, yani işte kızım ben seni üzerim modunda takılan böyle psikolojik sorunlu bir abimiz. Ada ise çocuk kıyafetleri diken böyle sevecen, neşeli karakter, yani ponçik bir ablamız. Ada demişken bu arada yani Melis Birkan'ın bir sahnesi var. Böyle yaprak sarması yiyor ama böyle bir yaprak sarma yeme şekli yok arkadaşlar. Yani şapur şupur gömüyor bildiğin ablamız. Bence adam hani bu yüzden de terk etmiş olmasın diye düşünmüyor değilim açıkçası. Çünkü çok iştahlı yiyor kendisi. Film dönemine göre bayağı başarılıydı. Güzel de gişe yaptı diye hatırlıyorum ben bu filmi. Zaten başrollerde Cemal Ünal'la işte Melis Birkan oynuyor. Özetle toparlayacak olursak yani böyle çıtır çerez bir film. Boş vaktinizde değerlendirebilirsiniz. Listemizin ikinci sırasında ise Candy filmi var arkadaşlar. Candy filmi rahmetli Heath Ledger abimizin müthiş bir performans sergilediği filmdir. Kaçırmayın derim. Gerçi ben bu filmi 2009-2010 civarında izlemiştim. Filmin çıkış tarihi 2006. Yani Dark Knight'tan 2 sene sonra izlemişim bu filmi. Şaşırmıştım açıkçası ilk gördüğümde hani aşk temalı bir filme Heath Ledger'ı koyduklarında ama üstesinden gelmiş, gayet güzel kalkmış altından diye düşünüyorum. Filmin konusu şöyle. Film aslında eroin bağımlılığı ve aşk temalarının işlendiği bir evrende geçiyor. Yani Don ve Candy iki tane sanat ile uğraşan insan ve birbirlerine tutku ile aşk ile bağlılar. Aynı şekilde eroine de bağlılar. Para bittiğinde eroine kavuşmanın tek yolu akıl hocası saydıkları kimyacı olan Casper'a başvurmak. Yani şimdi film şöyle bir temada başlıyor. Filmin zaten ilk sahnelerinde müthiş yani hani her şey, paraları var işte, yeni evlenecekler. Böyle göklerdeler, uçuyorlar. Müthiş. Fakat zamanla dibe doğru batmaya başlıyorlar arkadaşlar. Yani hani o karanlık tema güzel verilmiş filmde açıkçası. Benim Bu hoşuma gitti. Film zaten Requiem for a Dream'le karşılaştırılıyor. Yani Türkçesi Bir Rüya İçin Bir Ağıt filmiydi. Fakat ondaki bağımlılık biraz daha farklıydı. Bayağı karanlık bir şekilde anlatılıyordu. Ya bunda biraz daha lirik, yani duygusal ve aşk temalı bir anlatım olmuş diye düşünüyorum ben. Nasıl diyeyim? Film güzel evet, fakat bence daha iyi bir şeyde çekilebilirdi yani. Daha yoğun bir temayla çekilebilirdi diye düşünüyorum. Bazı sahneler fazla zorlama olmuş gibi geldi bana. Yani fazla uzatılmış gibi geldi. Ama oyunculuklar gayet güzel. Hatta başrollerde Heath Ledger ile Abbie Cornish oynuyor. Abbie Cornish'in oyunculuğu bu arada Nicole Kidman'ın gençlik yıllarındaki oyunculuğuna benziyor. Gayet başarılı. Kaçırmamanızı tavsiye ediyorum bu filmi. Yani duygusal film sevenler için özellikle öneriyorum arkadaşlar. Geldik listemizin 3. filmine. Sweet November. Yani Tatlı Kasım. Peki Türkçe'ye nasıl çevrilmiş dersiniz? Kasım'da aşk başkadır. Yani buradan çeviri ekibine saygılarımı sunuyorum ve filmin konusuna geçiyorum. Filmde Nelson Moss, yani Keanu abimiz tam bir işkoliktir. Zira o yıllar daha kendisinin herkese mermi dağıtmaya başlamadığı yıllar. Bir gün ehliyet almak üzere girdiği bir sınavda Sara isimli deli dolu, enerjik bir kadınla tanışır. Sara hayatı çok takmayan bir kadındır. Tabiri caizse dostlar, bizim Nelson'a, Keanu abiye böyle salça olur, yani musallat olur. Bir ay boyunca onunla yaşamasını ister. Nelson ilk başta kabul etmek istemez. Fakat etkilenmiştir Sara'dan. İkilinin arasında böyle yavaş yavaş bir çekim başlar. Fakat Nelson'ın bilmediği şey ise aşık olduğu Sara'nın ondan sır gibi sakladığı, gizlediği şeylerin olmasıdır. Yani 2001 yapımı olan bu film Kasım'da Aşk Başkadır'ı iddialı oyuncu kadrosu ile sizlere tavsiye ediyorum. Keanu Reeves, işte Charlize Theron gibi oyuncular özellikle çok iyi. Böyle üzerinize battaniyeyi çekip depresyon moduna girerek gayet güzel bir şekilde bu filmi <laughs> izleyebilirsiniz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Geldik dördüncü filmimize, The Notebook. 2004 yapımı olan Notebook ilk izlediğimde beni etkilemişti. Normalde aşk filmlerini pek sevmeyen biri olarak bu filmin yeri bende ayrıdır. Filmin konusu ise yaşlılar için yapılmış bir bakım evinde yaşayan ve çevresindekiler tarafından Duke diye çağrılan bir ihtiyar adam sararmış bir defter çıkartır ve bu defterinden bir aşk hikayesi okumaya başlar. Hikaye 1940 yılında başlar. Güney Carolina'da yer alan Seabrook adasına Ellie Hamilton isimli 17 yaşında genç bir kız gelir. Ailesiyle birlikte tatile gelen bu genç kız burada Nuh isimli bir gençle yakınlaşmaya başlar. Aralarındaki sınıf farkı ve ekonomik farklara rağmen birbirlerine duydukları bu aşk engellenemez ve doyasıya yaşamaya başlarlar. Ancak bilmedikleri şey ise onları bekleyen İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla ayrılacaklarıdır.
Oyuncu kadrosu gayet geniş. Ryan Gosling, işte Rachel McAdams gibi son dönem gayet kaliteli işlere imza atmış oyuncular bulunmakta. Savaş, aşk ve dram üçgeninde tek bir çatı altında güzel toplamışlar konuyu. Gayet başarılı bir yapım arkadaşlar. Popüler bir filmdir aslında Notebook ama hala izlemeyen arkadaşlar varsa kanalımızda açıp izleyebilirler. Hepinize keyifli seyirler. Geldik listemizin 5. ve son filmine. Burada bir Türk yapımı daha koymak istedim listeye. Aslında burada kararsız kaldım listeye yaparken. Dedim bir Türk yapımı daha mı koysam yoksa yabancı mı koysam? Fakat son dönemlerde izlediğim güzel bir işti bu. Yani çok öyle efsane işte aman aman diyemesem de Erdal Beşikçioğlu'nun oynadığı güzel bir yapım olmuş. Filmimizin adı şu. Fakat Müzeyyen bu derin bir tutku. Aslında film aynı adı taşıyan İlhami Algör'ün romanından esinlenilmiştir. Filmin konusu şöyle arkadaşlar. İlk kitabını yazmaya çalışan yazar Arif, zamanın önemli bir kısmını kitabı üzerinde kafa yorarak geçirir. Arif'e göre hayat, ilişkiler ve kadınlar olmak üzere pek çok çözümsüz soruyu içermektedir. Bir gün bir düğünde Müzeyyen ile tanışır. O güne dek kurduğu bütün senaryolar alt üst olur. Müzeyyen'den etkilenmemek mümkün değildir. Ve kendisini karşı koyamadığı bir aşkın içinde bulur. Arif rolünde usta oyuncu Erdal Beşikçioğlu ve Sezin Akbaşoğulları gibi isimler yer alıyor. Film Antalya Altın Portakal Festivali'nde en iyi görüntü yönetmeni ödülünü almıştır. Yani şöyle söyleyeyim, dediğim gibi bu filmi aslında koymak istemiyordum ama Erdal Beşikçioğlu'nun bende yeri ayrıdır. Yani özellikle Behzat Ç. Dizisinden sonra daha da fazla sempatim oldu kendisine. Bu film de güzeldir ya. Bunu da izleyebilirsiniz. Hani ben işte illa yabancı film izlemek istemiyorum. Yabancı aşk filmi izlemek istemiyorum. Bana Türk yapımı öner ya sen diyorsan bu filmi de kaçırmamanı tavsiye ediyorum. Videomuzu kapatmadan önce eğer beğendiğiniz veya eleştirdiğiniz noktaları yorumlarda belirtirseniz benim için çok iyi olur, müthiş olur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.